Üniversite adayları bir on üç Ağustos tarihleri arasında tercihlerini yapmıştı ve o tercihlerin tamamlanmasının ardından da on iki gün sonra Ö S Y M Başkanı Bayram Ali Ersoy bugün itibariyle sonuçların açıklandığını duyurdu. Tabii bazı detaylar da var. Onlara da bakacak olursak YÖK Başkanı Erol Özvar bu açıklamayı yaptı. Devlet üniversitelerinin de toplam kontenjanların yüzde doksan dokuzunun dolduğunu belirtti. Yani yüzde birlik bir boşluk kaldı. Ön lisans kontenjanlarının ise tamamı doldu. Fakülte bazlı olarak bakı-, bakacak olursak bilindiği üzere tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık, bunun yanı sıra hukuk fakültesi ve mühendislik programlarında bir sıralama kontenjanı da bulunuyor. İşte bu sıralama kontenjanının bulunduğu bölümlerin yüzde doksan yedisi, doluluk oranı yüzde doksan yediyi aştı bu fakültelerde. Devlet üniversitelerinin başarı sırası barajı olan tıp, diş hekimliği, eczacılık ve hukuk programlarının tamamı doldu. Mühendislik programlarındaysa doluluk oranı yüzde doksan yediyi aştı dedi Erol Özvar. Öğretmenlik programlarındaysa yüzde doksan beş olarak bir doluluk oranı gerçekleşmiş durumda. Yükseköğretim sisteminde istihdam odaklı başlatılan dönüşüm kapsamında hayata geçirilen yapay zeka, yeşil dönüşme, sağlık ve tarımda dijital, e, sağlık ve tarımda dijital teknolojilere dayalı programlarda da adaylar yoğun ilgi göstermiş. Bunu belirtiyor ve üçü lisans, yirmi dördü ön lisans olmak üzere bu yıl ilk kez açılan yirmi yedi programda da e, boş kontenjanın kalmadığını belirtiyor YÖK Başkanı Erol Özvar. E, bilindiği üzere üniversite adayları iki buçuk milyondan fazla aday yirmi bir yirmi iki Haziran tarihleri arasında yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavına başvuruda bulunmuştu. Bu adaylar sınavlara girmiş. Sonuçlar da on dokuz Temmuz tarihinde açıklanmıştı. Sonrasında tercih kılavuzu otuz Temmuz'da duyuruldu ve bir Eylül, bir Ağustos tarihi itibariyle de e, adaylar tercihlerini yapmaya başlamışlardı. on üç Ağustos bu tercihler için son gündü. Bugün de o tercihler, tercihlerin sonuçları açıklandı ve devlet üniversitelerinde toplam kontenjanın yüzde doksan dokuzu dolmuş durumda. Ön lisanslı kontenjanlarının ise tamamı doldu. Orada hiçbir boşluk kalmadı. Peki adaylar, üniversite adayları kayıtlarını ne zaman yaptırabilecekler? İki kayıt sistemi bulunuyor önlerinde. Bunlardan bir tanesi online olarak yapabilecekleri kayıt sistemi. Bunu E-Devlet üzerinden bir beş Eylül tarihleri arasında yapabilecekler. Bir diğeri ise yüz yüze kayıt olabilecek. Bunun için de e, üniversite adaylarının, e, tercihlerine yerleşen adayların üniversitelerin sitelerini kontrol ederek, çünkü bazı tarih değişiklikleri olabiliyor, fakülte bazlı da olabiliyor bu değişiklikler. İşte ona göre kayıtlarını yaptırmaları gerekiyor. Ancak detaylara tekrar göz atacak olursak devlet üniversitelerinde toplam kontenjanın yüzde doksan dokuzu lisans bölümleri için dolmuş durum, Durumda. Ön lisans kontenjanlarının tamamı doldu. Fakülte bazlı bakacak olursak başarı sırası olan tıp, diş hekimliği, eczacılık ve hukuk programlarının tamamı doldu. E, mühendislik programlarında doluluk oranı yüzde doksan yediyi aşmış durumda. Bu e, kontenjanlardaki doluluk oranı öğretmenlik fakülteleri içinse, öğretmenlik programları içinse yüzde doksan beş olarak gerçekleşti. Bu yıl ilk kez üçü lisans, yirmi dördü ön lisans olmak üzere yirmi yedi program açılmıştı. Bunlar e, dönüşüm kapsamında e, yapay zekaya, yeşil dönüşüme, sağlık ve tarımda dijital teknolojilere dayalı programlardı. İşte onlarda da hiçbir boş kontenjan kalmadı. Üniversite tercihlerine yerleşen adaylar bir bir beş Eylül tarihleri arasında online olarak kayıtlarını yaptırabilecekler.